Messenger pigeon! Incoming fire! Message coming in!
Orders! Sir, new fire mission. It's Townsend, sir. Sir. Three, three, six, four, two.
Here it comes, boys. Nice serving with you, lads. You have the look of the devil, Townsend.
Is that right?
All we got out here is blind orders and chance. Which'll do for us first, you reckon?
I'm sick of your lip, McManus.
Aye, aye, sir.
Edward, start her up. You lines backing up.
Oh, Big Bess. <laughs> Give us a break. Give us a break. Come on. Ah, come on, Bess. Come on, stop. Stop, Big Bess. Stop, stop. It stopped. Are you just gonna stand there? Ah, hell. There's fog up ahead. I can't see more than twenty yards.
We're pushing through. Edwards, I'll drive. You jump out and scout ahead. Don't be a hero, lad. Just do your job. Let's all get through in one piece, eh? If you get into trouble, we'll be right behind you, lad.
Battlefield birin yeni bölümüne hoş geldiniz. Fransa topraklarındaki hikayemize sisli ve ürkütücü bir orman yolunda devam ediyoruz. Büyük tehlikelerden geçen zırhlımızla birlikte sağ kalmayı başardık ve yine gizlilik gerektirecek bir göreve doğru ilerliyoruz. Yine de çatışmalar kaçınılmaz olabilir. Bu konuda Karabes'e güveniyoruz. Tabii ki hayat müşterek, bizim de onu korumamız gerekecek. Bakalım Alman hatlarını yarıp geçebilecek miyiz? Yanımızda sadece bir adet tabancayla tamirat için anahtar ve üç adet el bombası var şu an. Yol kenarında imha edilmiş bir tank gördük. Bu bizim tankımızdı. Ve ilk kampa doğru yaklaşmış olduk. Kamptaki askerleri etkisiz hale getirmeye çalışacağız. Kampı keşfedeceğiz. Etkisiz hale getiremezsek zırhlımızdan yardım isteyeceğiz. Kampın hemen girişinde bir topçu görüyoruz. Bu topçuyu muhtemelen imha etmezsek zırhlımıza büyük ölçüde zarar verecektir. Olabildiğince dikkat çekmeden sisin de bize yardım edeceğini düşünerek hareket edeceğim şimdi. Kimse ölmeden buradan çıkarız inşallah.
Du bist der deprimierendste Mensch, den ich kenne. Ich kann ein ständiges Gejammer nicht mehr hören.
Birilerinin üzerinde kırmızı ve sarı işaretler yanmaya başladı. Çok çabuk fark edilmeye başladık ve kalabalık bir giriş var. Burada biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Çok hızlı olmamız lazım. Hızlı bir hamleyle bir kişiyi etkisiz hale getirdim. Diğerleri de farkıma varabilir. Düşen askerlerin sesi de onların dikkatini çekti. Evet. Yine bir gizlilik görevini başarıyla ilerletirken ben. Burada görmezlerse devam edebiliriz ama ne yazık ki görmüşler. Başka yerden devam edeceğiz. Saklanmaya çalışacağım yine. Tam olarak yerimi tespit edemezlerse onları etkisiz hale getirebilirim.
Ölmedi ya la adam. Kafasına vurduk, kaskı korudu. Yine saplar boynuna indirir diye düşünmüştüm ama beceremedik. Evet, bizim arkadaşlar da yardıma geldiler. Umarım topçular ona zarar vermez. Arkamızda başka topçu yokmuş neyse ki. Ucuz atlattık diyebiliriz. Daha en başta bu kadar çabuk yakalandıysak ileride işimiz daha da zorlaşacak demektir.
Edwards, there you are.
Magic driver, that's magic. Wouldn't even know there was a war on, eh?
Hang back, I'm pushing through the wall.
Burada komutandan şakalar. Gülüyoruz hep beraber ve devam ediyoruz.
I can't see a damn thing. Edwards, get up front and lead us through. Don't get too far ahead.
Burada biraz silah bulmamız iyi oldu. Dinamit de güzel aslında ama dinamitle anahtarı değiştirdiği için vazgeçtim. Tankın tamirata ihtiyacı olabilir.
Listen, son, I know we're asking a lot here, but this job needs doing. Find us a path through those woods.
Şöyle biraz oyalandığınız zaman yanınızda biri varsa sizi tekrar göreve çağırıyor, bir şeyler söylüyor. Hadi şunu yap, hadi bunu yapman gerekiyor diye bayılıyorum ya. İki dakika yani sağa sola bakalım, bir oyunu ilk kez oynuyoruz. Birçok oyunda var artık bu. Uzaklaştığınız zaman savaş alanından nereye gidiyorsun, çatışmaya geri dön gibisinden.
Looks like there may be trouble up ahead. Scout, if everything's all right, give us a signal.
Çatlamayın, yapacağız görevi işte ya, yapıyoruz yani.
We'll come to help if we hear any trouble.
Gözle görülür mesafede olduğu için dürbün açtırmıyor arkadaşlar. Q'ya basılı tuttuğunuzda normalde dürbün açıyor. Keşif yapmak için. Öyle tahmin ediyorum yani. Şu an görebildiğimiz için sadece elle işaret ederek yerini bildirmiş oluyoruz. Oyunu oynarsanız eğer bunu muhakkak yapın. Sahada dolaşırken kimin nerede olduğunu görmeye devam ediyorsunuz. Daha önceki bölümlerde de bunu söylemiş olabilirim. Tekrar bir hatırlatma olsun. Arkadaş ölürken bağırdığı için yine dikkat çekmiş olduk. İkinci kampta da gizliliğimiz bu şekilde devam ediyor.
Jetzt wird abgerechnet! Herrgott nochmal! Findet diesen Bastard und tötet ihn!
Herrhausen die Bein. Hallo meine Freunde. Öyle çok bağırmayacaksın işte.
Hier so.
Bunu duymuş olabilir misiniz ya gerçekten? Olabilirsiniz belki de, bilmiyorum. Birazdan aksiyon başlayacak herhalde. Evet, yanlış bir hamle, aksiyon başladı. Yine sakin bir şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. Her zamanki gibi.
Watch yourself. We'll deal with this. I can't see a damn thing. Get up front and lead us through. Don't get too far ahead.
Hallettik dediği sadece dikenli telleri ezmekmiş. Gerisini yine biz halletmeye devam edeceğiz anlaşılan.
Hab gesehen. Keine Ahnung, was ich getan habe. Hast du was gesehen? Wegnehmen, hätte ich nicht zu eurem Weg gehen müssen. Sehe ich aus, als würde mich das interessieren? Mann! Meine Füße sind eiskalt! Der ganzen Scheiße sind nur die Franzosen schuld! Mann, red mit einem, den dein Geschwätz interessiert. Ich kann's nämlich nicht mehr hören. Ich sag dir was! Nur weil ich das Beste für unser Land will, bestraft mich der Hauptmann ständig! Was ist daran falsch, hä? Halt endlich dein Maul!
Yalnız burası diğer yerlerden daha kalabalık. Muhakkak bir yerde zırhlı aracın bize yardım etmesi gerekecek. Çok fazla adam ve topçu gördüm. Gizli kalmaya çalışarak yine tabii devam edeceğim.
Was für ein Haufen Scheiße. Das hab ich nicht verdient. Jede Nacht wach. Ich hab das alles hier so satt. Würden uns diese Bastarde nicht die Arbeit wegnehmen, hätte ich nicht zur Armee gehen müssen.
Tam sakin bir anda yükseliyorlar. Geriliyorum, yakalanacakmışım gibi hissediyorum. Almancadan da kaynaklı bir tedirginlik kaplıyor.
Teufel ist mit deinen Augen los. Schon gut.
Verdammte Haufen.
Egal, kapiert?
Burada da bir tık gerildim. Neyse ki kimse fark etmedi. Bakalım ne zaman patlayacağız. Sanki çok yakınız patlamaya gibi hissediyorum şu an.
Alles gut? Woran denkst du gerade?
Kürekle adam biçiyoruz resmen ama biçtik biçtik bitmediler hala. Ve şu an gürültüyü birisi fark etti. Yakalandık. Geçmiş olsun. Çığlığı da bastı arkadaş. Yine bir aksiyon bizi bekliyor. Zırhlımız da devreye girdi sanırım. Ağır makinalı tüfek sesi geliyor. Bu arkadaş da gelmeyecek herhalde, korktu. Ama korkunun ecele faydası yok gördüğünüz gibi.
Das ist schon in Ordnung.
No bad on that one, Edwards. We're nearly out the woods now. According to the map, we should soon be out of these sodding woods. We need to get across this here bridge. On the bridge! Germans, let 'em have it!
Ucuz atlattık herhalde. Tankta bayağı hasar almış. Hemen bir tamirat yapalım. Lan dur, bir tamir edeceğiz be. Tabii dur.
There's a bunker on the ridge up ahead. Looks well defended, too. Those field guns could quickly ruin our day. You go in, clear out those guns. We'll move up and finish the job.
Aynen, zaten her şeyi ben yapıyorum sabahtan beri. Sen orada oturmaya devam et.
Hätte ich nicht zur Armee gehen müssen.
Uzun süren sessizliğimizi yeniden bozduk. Her zamanki gibi. Artık alıştım zaten. Şov başlasın sadece, bu kadar diyorum.
Yettim gari.
I need you here, son, on the double.
Vallahi yoruldum ya. Artık bitsin şu bölüm. Vallahi yoruldum.
Let's not do that again anytime soon. Come on. That was outstanding, Edwards. You'll have yourself a medal if we get through this.
Çok şükür ilerlemeye devam ediyoruz artık.
Bess, give us a break. Give us a break.
Yeah.
What, Edwards, what?
So she needs new spark plugs.
Check. Check how far that village is. Can you see it, son? Can you see the village?
Yes. Yes, I see it.
And what about our tanks? Can you see any of our tanks down there? Edwards?
Yeah. But they're not ours anymore.
Sounds like whatever Bess needs is down in that village.
All right. Let's go, Edwards. Let's go.
Good luck.
Come over here. That tank is going nowhere and he'll be dead by morning. We're fucked.
What's it? You? You're just gonna abandon the mission, are you?
Don't you get it? Finch, Pritchard, all of us. We've been fucked all along.
Look, if that's who you are, McManus, then just go.
Don't you ever talk to me like that. I've ran more fucking missions than you have had hot dinner, son.
McManus, just fucking go.
McMahmut da bizi sattı, kaldık iki kişi.
So much for we're all in this together.
Tabi görevi her zamanki gibi tek başımıza yapacağız.
All right, find the parts, get the tank running, don't die.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki bölümde gizlilik dolu görevlerimize devam edeceğiz. Birinci Dünya Savaşı'nda Battlefield'de görüşmek üzere.